Hadi bakalım, burada genelde böyle altın, gümüş, bayağı bir silah çıkıyor.
Hepinize sesim arkadaşlar. Ben Tora. Bu videoda geçen sizlerle.
Hemen şu gümüş pompamızı bir alalım.
Bunu daha önce bekliyordunuz değil mi? Bugün Brawl Stars oynuyorum.
Şunu bir alalım abi. Oo, gümüş, gümüş pompalı. Gümüş pompalı.
Yine gene tek başıma.
Niye yana kayıyorsun abi? Niye yani drift atarak gidiyorsun ya?
Her zamanki gibi, P U B G Mobile gibi, her zamanki gibi her gün video atacağım.
Abi şuralarda bir gezmek istiyorum. Bak buralarda genelde altın çıkıyor dedim ve altın çıktı ya.
Bugün o skin için almaya çalışacağız bu videoda.
Resmen.
O skin'i sizlerle beraber almaya çalışacağız.
Değil mi?
Ne çılgın acısına koşuyorum ben, size çekileceksin.
Tamam.
Abi öldüm.
Güzeldi.
Ama bu arada böyle videolara da istiyorsanız ara verebiliriz de böyle Brawl Stars oynayabiliriz.
Yapma şuraya. Anne. O güzel Hayır Haluk git. Bak.
Nezaket çok güzel bir şey almış böyle.
Abi hayır.
Ee, mavi boncuk ama turkuaz mavisi açık mavi gibi el işlemesi gibi.
Şunu elmaslarını al. Abi gidin bir canım da olsun. Abi. Ciddi misin ya?
Diye koymuşlar kapının oraya. İçeride. Çok güzel olmuş o.
Evet arkadaşlar.
İnternetten görmüş, gidiyor.
Şimdi
Haluk hayır. Sekiz, sekiz. Yok. Sekiz. İstersen bir lira olsun. Yok. Ya anne sekiz. Hayır. Ya anne. Lan git diyorum lan. Ne olur.
Gel sekiz liraymış, gel benden al.
bu Muhammed yazıyor.
Hayır ya dur ya.
Burada Muhammed yazıyor.
Ne var?
Anne.
O da mı oynuyor lan oyunu?
Aha yemin ederim arıyorum. Hep oradan
Bak on lira olsa.
Öldüm.
almanın icatını sen çıkarttın.
Evet, gereken şeyi alıyoruz arkadaşlar.
Aha arıyorum.
Yeni maçı alacağız.
Ya git. Git içeriye. Git.
Maçı yapıyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olursanız mutlu edersiniz cidden.
Ahir'in elinde lan o.
Like atıp abone olanlara biz teşekkür ediyoruz.
Niye dışarı çıkmıyorsun daha? Ayaz gelmedi mi? Yok, herkes derste. He.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Daha başlamadan
Lan salak.
Görüşürüz seninkini.
Hı?
Heh, maç bitti arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar maç bitti ama biz yenildik.
Ne, ne, ne oluyor? Tarafa geç.
yüz otuz beş kupamız var.
Haluk.
Aha, aha. Geç.
Bize şu an yüz otuz beş var.
Ona yapmam ben öyle, dur sen.
Bir daha açacağım maç. Bir daha maç atacağım arkadaşlar. Elmas kapmaca modunda bir maç daha atacağım. Evet, basıyorum. Level acısı bir şekilde dalıyorum. Da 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 la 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 la. La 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 la. Abi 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 öldüm. Abi sen ciddi misin? Sen ciddi misin yani?
Ha, yere vurdum. Ama o döndürdü beni vurdu. İki tane vurdum şimdi bu az önce. İyi bak internet. Başlatma başına internet. Heh.
Neye gidiyor?
Lan bak. Oğlum bak. Uzak durun buradan. Uzak dur buradan.
Ben bu
Size bak. Aha bak vurmuşlar bizimkiler bak. Vay. Tren geçip geçip duruyor tren. Çup çup. Tren. Ha, Brawl Stars şu anda bir vurdum. Az önce.
Turşu da yaz turşusu.
Gerisi sayım.
Leloş, bu kart kimin adına?
Bırakın elmaslarımızı. Bırakın ananı.
Bak yazıyor.
Abi gidin lan. Ayıp oluyor. Tuğra alacağına ayıp oluyor. Sağ mı bir? Lak mı? Rakip soyuyor.
Ad mı? Ha, Burhan Atatur yaz.
Evet. Selamun aleyküm. Evet, maç bitti ama. Yine kazanamadık. Bu sefer arkadaşlar top kapmaca giriyorum. Top kapmaca. Savaş topu. Şimdi ona başka bir skinden gideceğim o maça.
Oldu mu?
Bakıyorum şey oluyor. Hesap kartı
Abimden gideceğim.
Hesap kartı
Gol atmaya.
Olmadı mı?
Hesap kartı
Tekrardan aynı skinden gideceğim. Bak bak birkaç daha kupamız var. Hay bak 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 Katniss'ın geliyor. Bak şimdi gol atacağım.
Geçer.
Da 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 da. Bana sal topu, bana sal. Derdine sokarım git. Ha ha! Gol attık, helal lan. Vur helal lan. İnternet gider misin? İnsanlar hareket edemiyor internet. Salak internet. Çekil. Bu internet. Vallahi başına başına tükürürüm internet.
Ay alo.
İnsanlar hareket edemiyor. Çıkırt.
Aa, isim yazacağım.
Vallahi baştan başlatmamız gerekecek arkadaşlar bu bağlantı oyun. Evet arkadaşlar, oyunu tekrardan başlattık çünkü internet bağlantısı yoktu çünkü baş, oyunu baştan başlattım.
Yapma ben o yarayı.
Amacımız on üç, tamam. Şimdi çıkartabiliriz arkadaşlar şarjdan. Ve size videoya like atıp abone olmayı unutmayın böyle. Evet, Brawl Stars çekip arada verebiliriz. Ya ben video ara her her bir gün sabah video, yeni video. Her sabah on bir otuzda hep video, yeni video.
Çiçek gibi anne işte burada çiçek gibi.
Her sabah on biri geçince hep video, yeni video arkadaşlar. on ikide her on iki her sabah on ikide video, yeni video gelecek. Bir gün arada bir, bir gün hep sabah video gelecek. Evet. Yalnız arkadaşlar oyun burada sona ermiyor herhalde, açılmıyor bu.